Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berke. Bugün sizlerle yepyeni bir Valorant videosuyla birlikteyim. Görmüş olduğunuz gibi Ranked'dayız. Girdik maça, Haven haritasındayız. Solo, tek başıma oynuyorum. Bir Ace, bir Reyna, bir jetimiz var. Ee, kaybettik diyebiliriz direkt. Bir de Gucci var takımda. Bakalım neler olacak. Ben Killjoy kitleyim.
Relax.
Killjoy oynayacağım.
I've already thought of everything.
Bakalım neler olacak. Öncelikle e, hafta sonu neden hiç yayın olmadı ya da FUT Champions videosu gelmedi diye soracak olursanız joystick'im bozuldu maalesef. E, ilk yirmi maçı oynamıştım ama son on maçı e, bozuk joystick'le oynadım ve hepsini kaybettim. yirmi binde kaldım. O yüzden biraz e, moralim bozuldu, şevkim kırıldı. O yüzden de FIFA videosu gelmedi. Kayıtları var, belki hafta sonu yaparım. E, bu ara finallerim var. Hem kendi üniversitemin hem de açıktan okuduğum ikinci üniversitenin finalleri var. O yüzden biraz sıkıntılı. E, çok zamanım yok. O yüzden video gelmedi ama yarın paket videosu gelecek. Haberiniz olsun ve e, abonelerle e, Valorant maçı yapmayı düşünüyorum. Gelmek istiyorsanız açıklama linkindeki Discord'da Discord sunucusuna katılarak bana yazabilirsiniz. Valorant maçına gelmek istiyorum diye. Hadi gelin maça geçelim.
If you want.
Hadi gelin başlayalım.
It's a
Nereye gitsem tersini oynuyorlar ya.
Bot coming back. Bot coming back.
Off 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 off. All long, all long.
A. A.
Launching smoke.
One enemy remaining. Spike planted.
Reloading.
Biz buzu kesmeye çalışırken
No, I can ace.
Reyna galiba Türk. dört kill aldı, helal olsun.
Reloading.
Başlıyoruz. Hadi C gelin lan. Oo, hepsi midde.
Enemy spotted. Reloading.
Two guy.
One enemy remaining. Reloading.
Ben de kill çekmek için hızlı oynadım ve bir kill aldık.
Reloading.
iki sıfırla başlıyoruz. Umarım güzel bir maç olur. Evet, bir su içtim geldim.
Molly.
B'ye girdiler herhalde.
It's me.
Smoke's down. Enemy spotted.
Here. Recalling my bot.
Spike planted.
Burada bir yerdeler ama.
Turret out. See nothing.
Last player standing. One enemy remaining.
Perfect accuracy.
Maybe I think.
Imagine if I died right now. So funny.
Çözebilecek miyim? Patladı galiba. Patlama, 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 patlama. Yes be. Güzel, güzel. elli altı saliseyle kazandık. İki kafa. Ha, gerçi taret vurdu ona biraz. Brimstone agresif oynuyor. Ve killini aldı, helal olsun. One C long.
Bomb buddy out.
One T spawn.
Watching this.
Got it.
Dead. Careful too long.
Get A, get A, guys.
Reloading. Stim beacon down. Reloading.
Raze, can you go A?
No, he's A. No, no.
A clear.
Molly.
B boş.
Launching smoke. Stim beacon down.
Double up.
Go on double door, go on double.
Right here.
I watch you.
One dead, A behind.
Double door, double door.
Here. Ah, turret down. You will not kill my allies.
Taret gitti.
Levi A behind. Two mid.
Bot coming back.
Careful.
Ugh. Reloading.
thirty seconds left.
Reloading.
Good job chat, good job.
Just swipe those biometrics. Placing alarm bot.
You can stay.
Reloading.
Hadi bir C'ye gelin, hadi. Hadi. Aha, A düştü.
Oh, you can stay, please, dude.
Bro, chill. Come in, guys, I need help.
Salı.
Last player standing.
Abi guys don't push please. beş sıfırdan vermeyelim ya, hadi.
Bot coming back.
Come on.
Plant is for
Deleted.
Right.
Initiated.
So, e, Sage on mid.
One enemy remaining.
Sage mid.
Hey, she's mid.
Last player standing.
Big killjoy! Big!
Nice. No time.
Öldük ya.
Guys, why it takes so long? Please tell me.
Placing sentry. Alarm bot out. Placing swarm grenade.
Guys, why you pushing every round? Yarım saattir bombayı bulamadım.
I see multiple enemies.
What? Nice, thank you.
Swarm grenade out.
Right here. Stim beacon down.
Long.
Oh, found them. Turret destroyed.
One enemy remaining.
Nice.
Spike spotted.
Kötü oynadım ama yine üç kill'i çektik.
Get out of my way!
Öyle canım istiyor.
Hey, I think.
Raze, come come. Please don't be F iki.
Why his ult? Careful.
What the fuck? Nasıl?
Defuse, defuse.
Nerede oğlum bunlar ya?
Raze, why are you watching?
I have ult down two.
One enemy remaining.
Enemy down.
Open up the sky! Polly.
Long long.
Long.
He's going B.
Careful, careful long.
Maybe he's going B.
Go fast, bro. Go fast. He's one H P.
Long.
Fast, fast, fast. Nice, nice.
Oh, clutch.
Oh my god, just one second.
It's spike. It's spike.
Ah, two side, two side. Sova, Sova more. Hadi, hadi.
Down and out.
Go back.
One enemy remaining.
Go C I.
City.
Long, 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 long way, long way.
Enemy spotted.
Low.
Finished.
Ee, bomba. Take spike, take spike.
Come A.
Last player standing.
Arkalandık.
Smoke's down.
Turret out.
Launching smoke. Molly.
A-Link.
Stim beacon here. At ease, soldier.
Last player standing.
Oo, üç tane ayak mı?
Calling my bot.
Smoke's down. Open up the sky. Right here.
Sage killed. Here comes the party. Turret out.
Planted. Reloading.
Alarm bot out. Placing swarm grenade. Placing swarm grenade. Turrets destroyed. Found them. Swarm grenade out.
Last player standing.
Of.
Still in sight. One enemy remaining.
Hadi hadi.
Clutch. You should stop.
Uf.
Can't, can't stand.
You will not kill my allies.
Stay.
Enemy spotted.
Blocking sight.
Reloading. Reloading.
Placing sentry.
Launching smoke. Stim beacon down. Smoke's down.
Site.
Still in sight.
Careful two side.
Site. Corner. Two, two side, two side.
Get out of my way.
Launching smoke.
Nice.
See ya.
Last player standing.
Bot coming back. Placing swarm grenade.
Last player standing.
Die.
Armor. Rim.
See multiple enemies.
Go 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 go.
Reloading. I got the spike.
One enemy remaining.
Placing sentry. Reloading.
Middle.
Spikes down.
Middle.
Okay, placing alarm bot.
Brimstone hile mi acaba?
Reloading.
otuz üç vurdu.
I grab. Oh.
Hayır ya.
See nothing.
yirmi H P Sova.
I have the spike.
Site.
One enemy remaining.
Hadi lütfen alın. Hadi. Hadi. Orada.
There you are, little shit.
Nice. Kazandık. Çok güzel.
Attackers win.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Oynadık. Maçı zor da olsa kazanmayı bildik. Önemli olan buydu. Video bitti. Eğer videoyu beğendiyseniz e, videoyu, videoya like atmayı ve bu tarz videoların devamının gelmesi için de abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.